Merhaba arkadaşlar. BioShock Infinite'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son annesinin mezarına gidecektik. Parmak izi gerekiyor çünkü. İnşallah düşündüğüm şeyi yapmayacağız. Ne taraf? Şu taraf galiba. O tarafta sanki adamlar vardı ama hiç girmeyeyim demiştim. Ha, Memorial. Burası galiba. Burası ne? Buraya sanki gelmiştim daha önce. Yok hayır, gelmedim galiba. Evet geldim. Bir karar veremedim de.
There's the graveyard where my mother's buried.
Hmm. Pekala, ananın gömülü olduğu yere gidelim bakalım. Burası mı? Doğru yolda mıyız? Evet.
Where are you going?
Come on.
What are we looking for?
There it is.
Of, çok gizemli bir yer. Kesin göte geleceğiz. Etrafı bir önden araştıralım da. Ne var ne yok burada. Orada pompalılar vardı. Ee, burada kurmalı var. Aa, kurmalı. Zaten bende de kurmalı var, tamam. Maymuncuk var. Founders La, Founder Lies. Ha, kurucu yalan söylüyor. Ulan asıl cesedi bile araştırdık ya resmen. Ölücüyüz.
Open it.
Done.
O iyi, yüz yüz oldu. Neyse. Ha, burada sağlık kitleri var. Our Lady. He. Olay yeri burası galiba. Lutis. Order. Buralar olduğu gibi ceset. Burada gülleci var. O halde girelim içeriye bakalım.
Do it.
You bet.
Buna bile boyut açmak gerekiyor ha.
It's your mother's grave.
They have her preserved in an airtight chamber. Her fingerprints will get us into Comstock House.
She's your mother.
A mother who abandons their child doesn't draw a lot of sympathy in my book.
Take a moment to think about what you're doing.
There. Will you open the door or do I have to go in without you?
Açalım. Oha.
Elizabeth,
It's her. How are you, Mother? All locked up in there, huh? It's like you and I have some common ground.
Lan bugün anneler günü ya.
let me do it.
Yaptığımız şeye bak.
No.
Let me do it.
Ne yapayım ben şimdi? Aa, tabela aç. Ha siktir.
Bir bok yedik gene. Kadın görülüyor mu şu anda?
You see, child, you chose to follow a false shepherd, and he has led you astray. What I do, I do for love. What lion does not cringe to see their cub in pain? But spare the rod, spoil the child. If you won't listen to me, perhaps you will listen to your mother.
Nasıl durdurayım ya? Oha. Karı canlandı. Vur. Vurmuyor da. Ya Rabbi.
I'm, I don't...
Elizabeth, are you all right?
Where, where did she go?
Onu sana sormak lazım.
Just hold on. You need to rest for a
Senin annen.
No, I'm getting that hand.
Elizabeth, why is your mother a ghost?
She's not. He, he used me to, to power that device.
Soruya gel.
He opened up some kind of tear.
Oha. Geber.
What's happening?
It would seem your mother is raising the dead.
Geber. Annesi geber geber. Geber geber. Dayı git. Kadın nerede? <clears throat>
Give me a second.
Oha. Kaç.
What is she?
Zırhım.
No. What am I?
Gitti mi?
My God. Is she the source of my power?
Gitti mi lan?
But what is she? Alive or dead?
Why do you ask me that?
Böyle gülle vardı.
And the delicious question is when.
Oha.
The only difference between past and present lives, lived, will live.
Is semantics. Dies, died.
If we could perceive time as it truly was.
What reason would brain professors have to get out of bed?
Like us all, Lady Comstock exists across time.
She's both alive and dead.
She perceives being both.
She finds this condition disagreeable.
Perception without comprehension.
Is a dangerous combination.
Look!
Neyi?
Footsteps.
She goes to unfinished business.
O nasıl ayak ki izi böyle olsun?
Have to follow her. Convince her to open the gate to Comstock House.
Heh. İşimiz yok, gücümüz yok. Allah belamızı versin ya. Neyse. Acil ikinci bir silah bulmam lazım. Bunun mermisi bitti. Bu ne? Ah, makineli tüfek güzel.
Sağlık kitleri doluymuş. Pompalı mı bu? Sarsar. Ama onu hiç sevmiyorum. Tek mermili olan. Bok gibi bir şey. Pompalı mı alsam ya? Pompalı. Yakın mesafeden iyi olabilir ama boş ver, elimdeki makineliyle bu iyi anam.
It's a shame you have need of her to enter Comstock.
Frankly, she doesn't seem all that cooperative.
There is a way to bring her to reason.
Three truths you must discover first.
Truths which, in this world, Comstock has destroyed.
If only one of you had the power to alter time and space.
That would be a blessing, wouldn't it?
Hmm. Hmm.
Well, they're sarcastic.
Üç yırtığı bul.
There's something off about Lady Comstock.
Yeah, I noticed.
Sorun var diyor.
No, you don't understand. She... she doesn't belong here. I brought something through. I'm just... I'm not so sure it was her.
Abi. Korktum. Üç yırtığı bul. Ha, sırayla hepsini takip edeceğiz galiba. Aa, bu Comstock bizi şey yapmasın. Ulan tırsmaya başladım ya. Ben korku oyunlarında iyi değilimdir. Buralarda açıkçası biraz tırstırmaya başladı yani. Her taraf kan falan. Bunlar ne? Düşman mı? Dur kaç. Taban. Gerçi bunlar küçük adamlar ya. Bunları yeriz. Hey sen kimsin ya? Sıradan adamsın sen. Ne işin var bende? İyi güzel, bunları yedik. Bu sarsar, aman istemiyorum onu. Repeater. İstemiyorum. Ah, bak ilk yarık burada olacak. Aç şurayı.
Did you take a look at this lock?
I have a look. There you go.
İnşallah kadını etkisiz hale getirmişizdir. Elimde pek bir şey yok bu sefer. Çünkü geçen sefer o büyük e, otomatik makinalıyla canını bayağı bir indirmiştim. Şimdi sikertir beni yani. Ben üste çıkıyorum, oraya gitmem oğlum ya. Korktum.
Alınacak bir şey var mı? Yok. Yarığın üstündeyiz. Hah, güzel. Gel bakalım zırh.
Nice.
Burada ses kaydı falan var mı? Yok. O halde aşağı inelim. Bakalım yırtıklara ulaşınca ne oluyormuş.
Oh.
It's a tear.
There's something in there. Should I open it?
Bilemeyeceğim artık. Bana kalırsa biz burada yaşayalım yani. Hiç şey yapmayalım, kaçmayalım. Gökyüzünde yaşıyoruz lan, ne güzel işte. Kaçıp ne yapacaksın? O zaman ses kaydımızı dinleyelim bir yandan.
Comstock seems to have been made sterile by simple exposure to our contraption. A theory. Just as sexual reproduction can de-emphasize the traits of each parent, so goes the effect of multiple realities on our own. Your traits dissipate until they become unrecognizable, or cease to exist.
Nasıl ya? Kısır mıymış bizimki? Açıyor muyuz yırtığı dayı? Aç bakalım. Ok var, açtık.
That's my mother.
I assure you, madam, my sexual interest in your dear prophet is non-existent.
Girelim mi?
And Madame Lutece.
Furthermore, the man is quite sterile. As am I. Come and get you little bastard! I want her out of my house!
Sterile.
They weren't my parents.
What?
Hmm.
Then what were you to them?
A child that they decided to imprison. She deserved whatever Comstock did to her.
E yani. Bir ses kaydı daha bulduk bu arada. Bilim ürünü. Oo.
Lady Comstock seems to believe the child is a result of some errant act of carnality between myself and her beloved prophet. I told the poor woman the truth, that the child was a product of our little contraption, but I think she found that less believable than her delusion.
Hmm.
What did you mean before when you said Lady Comstock didn't belong here?
She's almost feral. It's like she's a reflection. Um, I don't know.
Pekala. Öyle olsun. Dışarı çıkınca ne göreceğiz? Nakliye kancası. Hmm.
Gidelim bakalım. Şu içeride temizlikçi bir kadın vardı başka bir boyuttan. Hala duruyor mu acaba? Evet. Gerçi Lady Comstock'ı gördükten sonra başka boyuttan gelen temizlikçiler pek de ilginç gelmiyor şu anda bana. Neymiş burası? Financial District. Al işte ya. Fısır fısır konuşuyor Lady Comstock. Abi bir yere gidiyorum ama nereye? The Founders will bleed. Ee, burası şey. O Big Daddy'yi falan yendiğim yer sanki. Aa galiba. Yo, anlamamışım. Şuraya gideceğim. Ananı sikeyim. Korktum lan. Oha, ne oluyor?
Fireman Booker, careful!
Abi zırh ver bana, zırh zırh.
Here you go!
Oh be. Yırtık. Abi bu silahı ilk defa görüyorum ben ya sanki. Ya da şey aldım ben buna. Geliştirme falan aldım, ikisinden birisi. Burada bir sivrisinek vardı havada ya. Gerçi geriye mallar kaldı ya. Bunları da alırım artık. Yani eşek değilsem alırım.
I'll see what else I can find.
Güzel. Oha, daha geliyor ya.
Need more time.
Bana mermi bul kız, çabuk. Güzel. kırk dört mermim var. Bunlara biraz yaklaşsam da sorun olmaz ya bence. Bunlar kolay.
I found ammo!
Sağ ol. Sanırım hallettim hepsini.
Oh be. Az kalsın ölüyordum o salak şey yüzünden. Yarasallar yüzünden. Neyse. Buralarda daha taşaklı bir silah var mı acaba? Aa, bu varmış ya, keşke bunu çalıştırsaydım. Öncelikle ilk işim soldaki töretlere gidip, töret diyorum. Ne deniyordu onlara? Otomatlara gideyim. Kendime özellikle top alayım, gülle alayım. Şunun kaç mermisi vardı? on yedi. on yedi mermisi olan, heh, bu. Bu çok iyiymiş ya.
I found some money. Want it?
Hatta o neydi? otuz üç olan. Heh, gülleci cephanesi. Ha, gülleciymiş bu.
Okay, catch!
Tamam, ben bundan sonra gülleciyim. Benim zaten baba tarafı hep gülleci. Neyse girelim bakalım. Burası değil mi? Evet. Daha önce girmiştim. Sanırım bu sefer yarık var içeride.
This place have to do with my mother?
Ananı. Ben girmiyorum oraya, yok. Hadi görüşürüz. Ee, ulan bu et yiyen bitkilerden mi yoksa? Burada bu asansör yoktu sanki. Bir önceki gelişimde. Abi niye yaslanıyorsun? Gel. Gidelim. Bölgeyi terk mi edeceğiz? Doğru yerde miyiz? Ona bir bakayım da. Evet, doğru yerdeyim. Bir çık bir. Hmm. Allah. Böyle geniş alanlar pek de iyiye delalet değildir. Galiba şu koca koca herifler bizi şey yapacak birazdan. Hadi ben gidiyorum dayı. Görüşürüz. Ha, gerçi normal insanlarmış bunlar ya. Yerim bunları ben. Solumdan bir ses geldi. Duymadım değil.
I need more time to look. Now! Catch!
Ver. Güzel. Aa, sniper tüfeği. Şimdi sıçtınız. Güzel. Abi gelme. Kaç.
Aa, bunlar tek seferde ölenlerdenmiş ya. Ben de büyüklerinden sandım. Geber. Tamam, bir kişi kaldı galiba. Bu da yürek yemiş. Tek başına sıkıyor bana.
I found ammo!
Ver o zaman.
Take this!
Öldü mü? Evet, herkes öldü burada. Yok, makineli istemiyorum. Sniper güzel. Alınabilecek bir şey yok sanırım. Ne taraftan gidiyoruz? Sağda. Aa, aşağıdan gidiyoruz sanki. Makineli tüfek almayayım. Sniper tüfeği iyi çünkü tek seferde alıyor herkesi. Bayağı bir doldurduk buralarda cebi.
Footsteps seem to go down to the vault.
Hmm.
Oh.
Burası ne ya? İyi. Son bir araştırma yapalım buralarda. Sonra kapıdan gireceğiz. Yalnız bir anda Elizabeth karşıma çıkınca ondan bile korkuyorum. Ay ben buraya hiç girmeyeyim. Ne olur ne olmaz.
Need money? Here.
Ver parayı. Ben şuraya gideyim.
fifty percent.
What's that?
fifty percent of everything people earn here goes right to Comstock as a tithe.
I gotta get me a job in the profit business.
İyi vergi. Abi insan değil miydi o ya? Gerçi insandan sorun çıkmıyor pek. Hemen ölüyorlar. Al işte. Ama bu insan değil işte. Hmm. Öldünüz mü? O kuşlu heriften vardı burada.
Sniper over there!
Hiç kandırmayın beni. Nerede? O kuşlu adamı gördüm. Hiç kandırmayın beni. O gelecek birazdan. Sen az önce sniper mı bulmuştun kızım?
Doğru yerde miyiz? Evet. Amma uzadı bu yırtık ya. Neyse arkadaşlar, süre birazcık geçti. Ben bölümü yine kapatıyorum. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.